Sayın izleyiciler, Türkiye'nin Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Kahramanmaraş 12 Şubat ilçesinde Maksutlu köyünü ziyaret ettik. Köy diyoruz ancak tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. Doğru mu muhtarım? Yanımızda da mahalle muhtarımız Metin Demir kardeşimiz var. Birinci dönem seçildi. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu dönemde hep genelde genç arkadaşlarımız muhtar seçilmiş. Halka da çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet muhtarım, yolunuz nasıldı daha önceden? Biz bu yolu da çok, çok bozuktu arkadaşlar. O zaman bu yolun yapılması için vatandaşlarımızın sesini muhtarlarımız vasıtasıyla duyurmuştuk.
Evet.
Önceki Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Fatih Erkoç zamanında yapıldı. Doğru mu efendim? Sıcak asfalt yapıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir de bariyerler de yapılmış arkadaşlar. Buraya gelene kadar yol çok güzel. Harika bir yol yapılmış. Emeği geçen, katkı sağlayanlar ve bizimle sesini duyuran muhtarlarımıza da çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet muhtarım. Bir de 12 Şubat Belediye Başkanı Muhammed
Hayrettin Güngör. Pardon. Hani Hızma.
Hanifi Mahçiçek. Hanifi Mahçiçek Belediye Başkanımız Türkiye'de örnek belediye başkanlarımızdan bütün mahallelere görmüş olduğunuz gibi bilgi evi yaptırdı.
Aynen.
Doğru mu efendim? Evet. Yani bilgi evi derken işte bu köy konağı, taze evi. Doğru mu efendim?
Taze evinde de kullanıyoruz.
Her çok amaçlı.
Artı yani gençlerimizi işte kültür olarak geliştirmeye
Evet, kitap, kütüphaneler var içerisinde.
kütüphanesinde var.
Evet. Yol, parke taşları da döşenmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz yokuş. Eğer bu döşenmemiş olsa görüyor yani araçlar burada çıkarken zorlanır.
Evet, 12 Şubat.
Burada yani parke taşı olduğu halde patinaj yapmış. Doğru mu efendim?
Aynen.
Yani eğer yapılmamış olsaydı buradan araçlar çıkması güç olurdu. Köy mahallemiz kaç hane, nüfus ne kadar efendim?
500 hane mahallemiz.
Gel şöyle belli. Evet, 500 hane. Gerçek mi?
Hane şey, nüfusu 500.
Nüfus 500, evet.
Yani hane olarak da 130, 130, 35 kadar öyle bir hanemiz var.
130 hane var. İlçe merkezine yani Kahramanmaraş'a kaç kilometre mesafedeyiz şu anda?
Şu anda buradan merkeze 40 kilometre.
40, bu geldiğimiz yoldan.
Aynen 40 kilometre.
Evet. Muhtarımız bize 40 kilometreydi. Tabii daha önce de geldik ama kilometreyi o zaman hesaplamamıştık arkadaşlar. Dedim ama ben bu bölgeyi seviyorum. Bertiz bölgesi bura. İşte muhtarımın köyüne geldiğimizde de girerken mahalleye dönüşen köye Bertiz bölgesine hoş geldiniz. Güzel yazı da yazdırmış. Arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Burası ne ile meşhur efendim?
Burası Bertiz'in yani zaten üzümüyle meşhur. Kabarcık üzümüyle meşhur.
Üzümü, evet.
Evet. Artı işte yani doğası, havası, ceviziyle biz
Ceviziyle meşhur bize. Ceviz, evet. Ha. Nereye gitsek Bertiz bölgesinin cevizi hep millet vatandaşlarımız bahsediyor arkadaşlar.
ceviziyle meşhur. İşte artı işte Menzelet Barajı oldu.
Evet. Balık yetiştiriyorlar.
Balık daha çok lezzetli, ayrı bir tadı var yani Menzelet Barajı.
Evet, çünkü suyu soğuk arkadaşlar.
Ya soğuk olduğundan temiz, organik, yani su temiz olduğundan, organik olduğundan
Kar suları geliyor. Kar suları. Evet.
ayrı bir damak tadı var yani.
Bana ne yani.
Evet. Altyapısı yapıldı mı efendim mahallemizin?
Mahallemizin altyapısı yok şu.
Müracaat ettiniz mi?
Talepte bulunduk.
Çok güzel.
İnşallah kısa zamanda iş yaparlar.
İnşallah.
Bekliyoruz yani başkanlarımızı ve KASKİ talepte bulundu yani.
Evet. Evet arkadaşlar, altyapı kanalizasyonlar mutlaka yapılmalı arkadaşlar.
Dilekçemizi verdik.
Genç ve dinamik muhtarımız müracaat etmiş.
Bekleyip yani sıralamaya.
Birçok muhtara soruyorum.
Evet.
Altyapı var mı? Yok diyor. Muhtara soruyorum, müracaat ettin mi? Etmedim diyor. İşte biz her zaman söylüyoruz ki sizi en iyi şekilde temsil edecek muhtarı seçin. Burada da öyle güzel bir kardeşimiz muhtar seçilmiş. Mutlak hizmeti gideceğiz. Resmi olarak isteyeceğiz arkadaşlar. Resmi olarak dilekçe yazacağız. Belediye başkanlarımızı, belediye meclis üyelerini yapacağız? Ziyaret edeceğiz. Çünkü gerekirse mahallemize davet edeceğiz.
İnşallah.
Burası zaten tam bir yayla arkadaşlar. Harika. Ailenizle hoşça zaman geçireceğiniz çok güzel bir mesire bölgesi. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Gençlere halı saha var mı efendim? Basketbol, voleybol, futbol sahası.
Yok. Yani bunu da yaparlarsa başkanlarımız.
Bunu istiyoruz.
Halı sahası yani istiyor yani.
Halı saha istiyor gençler. En büyük gençler yaz aylarında işte buralarda arkadaş cıvıl cıvıl oluyor.
Gençlerimizin
Nüfus yaz aylarında artıyor. Doğru mu muhtarım?
artıyor.
Evet, onun için mutlaka biz gençlerin hoşça zaman geçireceği halı sahaların yapılmasını mahalleye dönüşen köyler istiyoruz. Birçok yerde bu hizmetler yapılmış arkadaşlar, gördük. Bu 12 Şubat'ta bu Kalekaya köyüne giderken orada Sır Barajı'nın orada da Sır Barajı var arkadaşlar. Bir de işte arkadaşlar yani ben en çok Kahramanmaraş bölgesinde hizmetin yapılmasına tabii öncülük ettik. Biz hizmetin yapılan hizmeti de gösteriyoruz. Yapılması gerekeni de o Kalekaya köyüne gittiğimde dedim ben bir daha buraya gelmem dedim. Çünkü yol çok bozuktu. 65 kilometre yolun asfaltlamasını sağladık arkadaşlar. İşte Mehmet Fatih Erkoç'a ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Hizmet bayrağını şimdi Hayrettin Güngör başkanımız aldı. Doğru efendim?
Evet.
Ondan da eksik olan hizmetler işte muhtarlarımız bildiriyor.
Tamamlamaya çalışıyor.
Tamamlamasını istiyoruz. Kahramanmaraş'ın kahraman evlatlarına hizmetin en iyisi, en iyisine layıktır diyoruz. Ekleyeceğimiz başka konu var mı muhtarım?
Ya eksik olan halkın istediği olarak
Eksik olan bir şey var mı istediğiniz? Halkın istediği daha doğrusu. Otobüs geliyor mu buraya efendim? En önemlisi o.
otobüs yok. Belediye otobüsümüz yok.
Otobüs hattı istiyoruz yaz aylarında mutlaka arkadaşlar. Buraya otobüs hattı sefer gelmeli.
Aynen yani. Ulaşım
Her vatandaşımızın aracı yok. Bu güzelliği arkadaşlar mutlaka bütün Kahramanmaraşlı vatandaşlarımız yaşamalı diyoruz. Doğru mu efendim?
evet doğru.
Evet. Otobüs hattı mutlaka konmalı diyoruz. Muhtarımıza Türkiye'nin Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için çok teşekkür ediyoruz.